Türkiye'miz tarihinin en büyük ve en siyasi nitelikli halk hareketini yaşamaktadır. Taksim talanını protestoyla başlayan eylem, Türkiye çapında özgürlük, bağımsızlık ve demokrasi talepleriyle yükselerek sürmektedir. Milyonlar hükümet istifa, Tayyip istifa sloganlarıyla Büyük Orta Doğu Projesi eş başkanlığını hedef almaktadır. Bu büyük bir Ankara yürüyüşüdür. 2012 19 Mayıs'ında İstanbul'da başlayan ve 29 Ekim'de Ulus Meydanları, 10 Kasım'da Tandoğan'da, 13 Aralık ve 8 Nisan'da Silivri ile devam eden 23 Nisan ve 19 Mayıs eylemleriyle güçlenen halk hareketi bugün bir üst düzeyde ve kararlılıkla iktidar hedefine yürümektedir. Taksim'de başlayan halk ayaklanması AKP PKK ittifakının belini kırmıştır. ABD planı bozulmuştur. Tayyip Gül Gülen yobaz diktasını yıkma eylemi başlamıştır. Ayağa kalkan Türk milleti bizi yıkamazsınız, biz sizi yıkacağız demektedir. Ayağa kalkan milleti ay yıldızlı Türk bayrağı birleştiriyor. Milleti birleştiren Kemalist devrimin bağımsızlık ve çağdaşlaşma programıdır. Büyük iktidar yürüyüşü önümüzdeki dönemde ataklarla yükselerek milli hükümet hedefine ulaşıncaya kadar devam edecektir. Değerli basın mensupları, yasa dışı AKP iktidarını ortadan kaldıracağız. İşçi Partisi olarak AKP iktidarını azami 2 yıl içinde indirme projesini toplumumuzun önüne sunuyoruz. Yönetemez hale gelmişlerdir. İktidarlarını koruma telaşı içindedirler. Tayyip Erdoğan daha dün iktidarını savunma gayreti içinde olacağını itiraf etmiştir. Halk hareketinin muhteşem rüzgarından aldığımız güçle yerel yönetimleri AKP ve bölücülerin elinden kurtaracak, Çankaya'yı yeniden Atatürk'ün Çankaya'sı yapacak, ardından genel seçimlerle AKP iktidarına son vereceğiz. Bunun için Cumhuriyet Halk Partisi ve MHP ile Erdoğan ve Güller'in Büyük Orta Doğu Projesi eş başkanlığına karşı çıkan bütün güçleri Atatürk'le birleştik parolasıyla her alanda güç birliğine çağırıyoruz.
Değerli basın mensupları, son günlerde Abdullah Gül'ü parlatma kampanyası açılmıştır. Gül, Cumhuriyet yıkıcılığında en az Tayyip Erdoğan kadar sorumludur. ABD Gladio Merkezi Halk Hareketi'nin hızlanmasıyla birlikte Abdullah Gül, Fethullah Gülen'in başını çektiği ikinci bir işbirlikçi sözde merkez inşa girişimlerine hız vermiştir. Abdullah Gül ve Fethullah Gülen ikilisi de bu arada Tayyip çöktükçe kendilerinin ortak oldukları Cumhuriyet yıkıcılığı sorumluluğundan sıyrılmaya çalışmaktadırlar. Abdullah Gül de Fethullah Gülen de Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'yi bölme ve Cumhuriyetimizi yıkma projesinde en az Tayyip Erdoğan kadar suçludurlar, sorumludurlar. Yeni Amerikan projesi sadece bu ikilinin tiyatrosundan ibaret kalmıyor. Operasyon merkezi Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'yla Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'yi de bu oyuna katmak için ellerinden geleni yapmaktadırlar. CHP ve MHP'yi bu ABD planında rol almamaya, Abdullah Gül ve Fethullah Gülenlerle değil, ayağa kalkan büyük Türk milletiyle birleşerek milli hükümet mücadelesine katılmaya çağırıyoruz. Üretimden gelen gücümüzü kullanacağız değerli basın mensupları. İşçi Partisi milyonların ayağa kalktığı bu mücadeleye emek güçlerinin üretimden gelen güçlerine daha güçlü ve örgütlü olarak katmaları için bütün gücüyle çalışmaktadır ve sonuç alacaktır. Hedefimiz önce bir saatlik, bir günlük iş bırakma eylemlerinden sonra genel grevdir. Değerli basın mensupları, hedef AKP iktidarı yıkılacak, milli hükümet kurulacaktır. Halk hareketinin kısa ve orta vadeli talepleri şunlardır. Kentler halkındır. Taksim rantına son, Topçu Kışlası'na, alışveriş merkezine, Atatürk Kültür Merkezi'nin yıkılmasına hayır. Polis zorbalığına son. Gözaltına alınan yurttaşlar derhal serbest bırakılsın. Kanunsuz emir verenlerden ve uygulayanlardan hesap sorulsun. İstanbul Valisi ve Emniyet Müdürü'nden başlayarak baskı ve zorbalığın sorumlusu İçişleri Bakanı ve Tayyip Erdoğan istifa etmelidir. Bu kısa vadeli hedeflerimizin dışındaki diğer hedefler şunlardır.
Türk milletinin silindiği bölücü, gerici, emek düşmanı Tayyip Abdullah Öcalan anayasasına hayır diyoruz. Atatürk, bayrak ve Türkiye Cumhuriyeti düşmanlığına son verilmelidir. Suriye'ye terör ihracına son, terör kampları kapatılsın. Komşuyla barış, komşuda barış, yurtta barış. Özel yetkili mahkemeler kapatılsın, tertibe son verilsin, tutuklular derhal serbest bırakılsın. Çağdaşlığa ve laikliğe düşmanlığa 4+4+4 rezaletine son verilsin. İşçi ve sendika özgürlüğünü yok eden esnek istihdam stratejisini çöp sepetine. Yeniden Atatürk Cumhuriyeti için milli hükümet. Şimdi buradan siz değerli basın mensupları aracılığıyla Türk milletine teslim olma çağrısında bulunuyoruz. Türk milletiyle savaşan hükümete sesleniyoruz. Abdullah Güllere, Tayyip Erdoğanlara, Fethullah Gülenlere sesleniyoruz. Türk milletine, Türk devrimine teslim olun. İki temel sloganı vardır bu eylemin. Hükümet istifa, Tayyip istifa, Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Bu bir programın ifadesidir. Atatürk devriminin programında birleşmenin hem BOP eş başkanlığı olan iktidarın yıkılması isteği ama onun yerine de Atatürk devriminin programını uygulayacak bir milli hükümetin kurulma isteğini ifade etmektedir bu slogan. Apolitik gençlik sistemin gençlerimize yakıştırdığı bir sıfattır. Bir kere bu Taksim projesinden vazgeçilmelidir. Bu İstanbul halkı kentin betonlaştırılmasına, bozulmasına, dokusunun bozulmasına izin vermiyor ve istemiyor. Buna İstanbul halkı karar vermelidir. Kaldı ki burada o Topçu Kışlası yapılarak 31 Mart gerici ayaklanması hortlatılmak istenmektedir. Gezi Parkı İstanbul'un, Taksim'in nefes almasını sağlayan noktalardan biridir. Gezi Parkı yine Gezi Parkı olarak kalmalıdır. Taksim'de İstanbul halkının istekleri doğrultusunda düzenlenmelidir. Oranın bir rant alanına, alışveriş merkezlerine çevrilmesi doğru değildir. O nedenle ilk etapta Gezi Parkı'na dokunulamaz. Gezi Parkı mevcut haline göre daha yeşillendirilmeli, halkın kullanımına sunulmalıdır. Topçu Kışlası'nın yapımından derhal vazgeçilmelidir. Topçu Kışlası belirttiğim gibi 31 Mart gerici ayaklanmasının merkezidir. Yapılırsa nasıl 31 Mart gerici ayaklanması Mustafa Kemal'in de olduğu harekat ordusu tarafından ezilip bastırılmışsa yine ezilip bastırılır.